Bugün HAHANOM kanalımıza lezzetli bir meydan okuma sizi bekliyor. Bu sefer büyük, küçük ve orta bir yemek olacak. Sadece eğlenceli değil, aynı zamanda çok iştah açıcı olacak. Bizi izlemeye devam edin. İşte çok küçük bir kinder aldım. Ama bende öyle değil. Kocaman bir yumurtam var. Ve ne kadar havalı, ne kadar lezzetli. Sevdiğim sıradan bir kinderim var. Kesinlikle Jane'in yumurtasından daha küçük ama açıkça Barbie'nin yumurtasından daha büyük. Siz benim arkadaşımsınız değil mi? Öyleyse benimle büyük kinderle paylaşabilirsiniz. Daha neler, önce ufağını yiyeceksin. Yiyeceğim tabii. Yumurtam küçük olabilir ama muhtemelen çok lezzetli. Çikolataya zarar vermemek için cımbız kullanmaya değindiğini düşünüyorum. O zaman kesinlikle mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde açabileceğim. Çok dikkatli. Tabii, bu benim tek lezzetli yemeğimle ilgili. Burada tüm silahlara dahil olmamız gerekiyor. Yine de kinderler çok lezzetliler, çok küçük olsalar bile. Yumurtanı çoktan yediğine göre şimdi benim yemek zamanı. Acaba ben bir oyuncakla karşılaşacağım mı? Evet, kapsül var. Acaba içinde ne var? Aa, hamam böceği. Ne? Ne korkunç. Bu bir oyuncak değil. Neden hepiniz bu kadar korktunuz? Hepimiz et yiyoruz ve hamam böceği gerçekten bir et. Neden korkmuyorsunuz? Iy, Jane, çok iğrenç. Fena değildi. Umarım benim yumurtamda beni böyle bir şey bekliyor. İştah açıcı bir şey. Yine de büyük yumurtada büyük hediye olmalı. Gerçi o kadar büyük ki onu ellerinizle bile kıramayacaksınız. Sanırım çekice ihtiyacım olacak. Dikkatli ol. Tamamdır. Bakın içinde ne var? Bir bebek bekliyor beni burada. Ne kadar tatlı. Onu okşamak istiyorum. Hayır, ben kendi tavuğumla kendim oynayacağım. Onun için çok kabasınız. Barbie yine şanssız. En küçük çileğe sahip. Ne olmuş yani? Bu hiç komik değil. Komik çünkü çileğim birkaç kat daha büyük. Benimki de öyle. Benim de en küçük meyvem yok. Bana tamamen uygun. En az şanslı olan başlar. Yani Jane, önce sen ye. Bana küçük çileklerin nasıl tadı olduğunu anlatırsın. Ben hiç denemedim. Bunun komik olduğunu mu düşünüyorsun ama hiç de bile. Her şakanın hesabını vereceksin. Ne yapıyorsun? Yine de hoşuma gidiyor. Şimdi lezzetli yanaklarım var. Jane, sıra sende. Tabii, şimdi yiyebilirim.
Belki sen bana bir denemeye verir misin? Hayır, kendim halledeceğim. O zaman meyveyi çalmam gerekecek. Bak senin orada ne uçuyor? Saf. Çileklerin orada uçuyor. Hemen çalacağım. Hey, meyvemi nereye aldın? Ne kadar utanmıyorsun. Geri ver onu. Hırsız! Kimsenin benden yiyecek çalmasına izin vermeyeceğim. Özellikle de sevdiğim çileklerden bahsediyorsam. Alex, şimdi senin sıran. Tabii. Meyvemi nasıl ısırmak istediğini biliyorum. Ama vermeyeceğim. Bakın ve kıskanın. Iy, iğrenç. Bunlar solucanlar. Çileklerden nereden var içinde? Ve hemen yemek istemiyorum.
Hey, you!
Sanırım bu sefer lezzetli küçük bir pastamız var. Bir gökkuşağına benziyor. Evet, o çok güzel. Tabii ki senden daha az pasta aldım. Ama sanırım tadı üzerinde hiçbir etkisi olmadı. Böyle güzellikleri bozmak üzücü. Ama yardım edemem, ama yapamam. Çok fazla pasta istiyorum. Ne kadar lezzetli. Hayatımda daha iyi bir şey denemedim. İnanılmaz. Çabuk pastayı yiyin. İnanın bana inanılmaz derecede lezzetli. Öyle mi? O zaman havada kuruyana kadar gerçekten denemeliyim. Ellerinizle yiyebiliyorsunuz. Kim çatal ve kaşığa ihtiyacı olar ki?
Oh, no!
Çok kötü görünüyor dışarıdan. Mutluyum. Barbie haklıydı. Pasta gerçekten harika. Öyleyse ne bekliyorum? Benim de denemem gerekiyor. Görünüşe göre Jane onu aşağıdan ısırmamalıydı. Evet, sanki bu pasta düşecekmiş gibi görünüyor. Görünüşe göre zaten öyle olacak. Kıpırdamayın. Zavallı pastam. Ama şimdi hepimiz yiyebiliriz. Aynen. Çok fazla pasta var. Her şey yetecek.
En küçük lollipopum var. Kahretsin. Sonunda benim de küçük şeyim değil. Ben de de benim şekerim dev. Şanslısınız. Ben de bu bebekle yetinmek zorunda kalacağım. Oh. Lezzetli mi? Çok. Ama çok az. Tabii. Sen çok şişmansın ve lollipop çok küçük. Hey, bana öyle söyleme. Ve şu an dilimin nasıl olduğuna bakın. Gökkuşağına benziyor. Harika. Ben de öyle bir dil istiyorum. Acaba böyle bir sonuca varabilir miyim? Şekeri yoğun ve özenle yalamak gerekiyor.
Hmm.
Ne yaptın sen? Onu yalamak zorundaydı. Ağzına itmek değil. Şimdi onu çıkarmak zor olacak. Neredeyse oldu.
Oh, no!
Doktora gitmem gerektiğini çoktan düşünmüştüm. Yardım için teşekkürler Alex. Rica ederim. Sonuçta ben senin arkadaşınım. Eğer işiniz bittiyse benim sıram lezzetli şeyi yemeye geldi.
What? Could you please?
Onu çok iştah açıcı bir şekilde yalıyor.
Hmm.
Bak o kadar büyük bir şekeri var ki arkasında hiçbir şey görünmüyor. Belki ona gizlice yaklaşmayı deneyebiliriz. Sen bir dahisin. Hey defolun, o benim şekerim. Açgözlü ve tüm açgözlülerin cezalandırılması gerekiyor. Jane, alınma ama bunu yapmak zorundayım. Neden? O benimdi. Ver şunu. Hayır. Şimdi bu kırıntılar herkese yetecek kadar. Bunun nesi kötü? Kızgın olamam çünkü çok lezzetli.
Hmm.
Daha önce hiç böyle küçük gevrekler görmemiştim. Benimkinin her zamanki kutusu var. Aslında havalı benim önümde olan kocaman mısır gevreği. En küçük lezzetli tekrar aldığıma göre şimdi onu yemeye başlamam zamanı geldi. Sadece çok az gevreğim değil, aynı zamanda sütüm de az.
Bundan daha küçük bir paket süt gördünüz mü hiç? Ben hayır. Tadını bile hissetmedim. O zaman tadı benim hissetme zamanı. Bu tahanların ne kadar lezzetli olduğu benim için çok önemli. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey denemedim. Mmm, lezzetli. Bu sadece kahvaltı için mükemmel bir seçenek. Sütü de içtim ve mısır gevreği de yedim. Ayrıca komik bıyıkların da var. Aynen. Büyük bir kutu mısır gevreği için iyi bir zaman değil mi? Burada kaç tane mısır gevreği var? Bir sürü. Herkese yetecek kadar. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Kurtarıcımız bizim. Hepsi bu kadar. Ben zaten çok cömertim. Tüm bunları kendim yemeliyim. Bana afiyet olsun. Afiyet olsun. Muhtemelen bir yıl boyunca bu kadar büyük bir tabağa ihtiyacın olacak. Umarım. Daha uzun sürecek mi? Zaten uyumak istiyorum. Aynen. Ben kendim de yoruldum. Daha sığmıyor bana. Onlara bakamıyorum. Yaşasın, yaptım bunu. Aferin. Süper. HAHANOM kanalımıza abone olun. O zaman kesinlikle en havalı ve en orijinal meydan okumaları kaçırmayacaksınız. Bizimle kalın.